Bak dedenlerde öyle yemek seçmek falan yok söyleyeyim ha. Ne varsa onu yiyeceksin.
Tamam baba.
Dedenden de öyle bir şeyler isteme. Ne dersen yapıyorlar zaten.
Tamam baba.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Size ses çıksın ses.
Aha lan kimle gelmiş lan?
Öpeyim baba.
Aferin aferin lan.
Hadi sofraya kuzum geldi diye ıspanak yaptım be hadi. Ispanak cırt ya. Yok mu böyle sucuk sosis?
Ama arabada ne konuştuk Aykut yemek konusunda değil mi Aykut'cum?
Evet, arabada ne konuştuk? Ben senin ilk torunun değil miyim dedim.
Yap oğluma sucuk yap yap.
İşte o gagayı burada biraz kapatıyoruz aslancım. Hadi bakayım. Dede bir de benim bu tablet eskidi ya. Eskisi gibi çalışmıyor. Bunun da alacağı yok yenisini.
Niye almıyor kadar tablet? Almayın işte.
Baba zaten almaya gidecektik. Hadi kalkalım da almaya gidelim hadi gel.
Sürekli de annemle tartışıyorlar para mevzusunda. Ne yapıyor? Karı kıza mı yediriyor? Kumar mı oynuyor?
Kumar veriyor zaten. Kumar mı lan?
Hı, hadi.
Bir de ben 2-3 gün burada kalayım mı? Bunun bakışı bakış değil, bir s**ecek beni.
Nasıl gidelim oğlum benim? Sikerim beni ha!
Çalın lan!